Erkekler hanımından, hanım erkeğinden, kocasından memnun değildir. O zaman evliliği kurtarmak için elimizde ne tür neler var onları paylaşalım. Ben daha önce de bunu Sabah gazetesinde uzun uzun yazmıştım. Bir yazı olarak, makale olarak, ama yeniden paylaşalım sizinle. Bir defa aile içinde şakalaşmayı ihmal etmeyin. Çocuklarınızla, hanımınızla şakalaşın. Peygamberimiz hanımlarıyla şakalaşırdı. Peygamber kızlarıyla şakalaşırdı. Peygamberimiz mesela bir tesbih boncuk buluyor, boncuk. Diyor ki ailenin kızlarına, kız çocuklarına, yarın bu boncuğu en sevdiğime vereceğim. Kime veriyor? Babası olmayana veriyor yarın. Ertesi gün. Bu tür şakalaşmalar, bu tür böyle toplumu, yani aileyi rahatlatan şeyleri mutlaka yapmak gerekiyor ki e, aile, ailenin büyüğüne daha çok sevgi ve saygı duysun. Özellikle hanımınızla bol bol şakalaşın. Ama şakalaşayım derken bir tarafını kırmayın tabii. Şakalaşmaktan maksat ek, dövmek, bir kastetmiyorum tabii. Ya şakalaşın yani. Herkes hanımının huyunu bilir. Nasıl şakalaşacağını bilir. Şakalaşmayı ihmal etmeyin. Hanımlar siz de şakalaşın kocanızla ama dozunu kaçırmayın. Akabinden Allah muhafaza etsin. Ee, başka şeyler gelebilir. Bazen eşinize beklemediği sürprizler yapınız. Eşinize öyle sürpriz şeyler yapınız ki eşiniz hiç beklemiyor olsun. Güzel bir gömlek alın mesela. Ne bileyim güzel bir entari, bir başörtüsü veya eşinizi umreye götürün. Hanım de hazır ol gidiyoruz. Nereye? Efendim Londra değil, Umre'ye gidiyoruz, Mekke'ye gidiyoruz, Medine'ye gidiyoruz. Bunlar eşinizi sevindirir. Eve girerken mutlaka gülümseyin. Dışarıdakini içeriye taşımayın. Peygamberimiz eve girdiğinde Esselamu Aleyküm derdi. Ey hane halkı. Ama siz nasıl giriyorsunuz bazen? Dışarıda gülümsüyorsunuz. Eve girince kaşlar çatılıyor. Hanım nasıl karşılıyor? Komşuya karşı son derece güzel giyinmiş, süslenmiş. Koca gelince saçlar karışık. Efendim üst baş perişan, perişan bir halde iş elbisesiyle adama kapıyı açıyor. Daha yüzüne bakmadan içeri gir diyor. Ya adam bir girsin, bir nefeslensin, bir selamu aleyküm de. Bey güneş doğdu evimize de. Değil mi yani? Güneş doğdu, hoş geldin de. Seni özledik de. Yalandan da olsa de yani. Ondan sonra o gerç o yalan doğruya <laughs> doğruya döner. Evet. Bunları lütfen hanımlarınıza, hanımlar siz de beyinize çok görmeyin. Ondan sonra ne diyorsun? Benim bey beni sevmiyor artık. İlk günlerdeki gibi değil. Peki sen ilk günlerdeki gibi misin? Bir de kendine bak bakalım şöyle bir. Aynanın karşına geç. Yani bir kadının kocası için süslenmesi ibadettir.
Bir kadının kocası için süslenmesi ibadettir. Bir kocanın hanımı için güzel söz söylemesi, güzel giyinmesi ibadettir. Çünkü insanların birbirini günahtan korumaları için bu bir vesiledir. Ailenizin, aile, ailenizin ve ailesinin yanında eşinizi sevindirin, övün. Saygıyla anın, benim hanım bir numaradır de. Benim hanım çok maharetlidir de. Maharetli değilse de utanmaya başlar. Daha iyi olmaya çalışır. E, be, hanımlar için de aynı şeyi söylüyorum. Deyin ki benim beyim dört dörtlük bir, bir bey de son derece akıllı, efendim beni hiç kırmıyor diye ifade ediniz ki iki taraf arasında böyle bir muhabbet efendim gelişmiş olsun inşallah. Evinizin içinde akrabalarına saygı gösterin. Eşinizin ve akrabalarını kesinlikle kırmayın. Eşinizin kusurunu örtün. Ortalıkta konuşmayın. Başkalarının yanında eleştirmeyin. Şimdi adam, kadın ne diyor? Bizim bey diyor öyle bir horluyor ki diyor, uyuyamıyorum diyor. Ya adam bunu kafaya takıyor. Şimdi ne diyor? Hanımı bir defa horlasa hanım diyor bu sene bu gece beni geçtin sen diyor. Bunu yapmayın. Yani birbirinizin açığını aramak yerine ne diyor Peygamberimiz? Bir hanımın kötü bir huyu olabilir. Erkeklere söylüyor. Hanımınızın kötü huyu olabilir. Hoşlanmadığınız bir huyu varsa, hoşlandığınız başka bir huyu vardır. Hanımınızı hoşlandığınız huyuyla anın diyor Peygamberimiz, sevgili Peygamberimiz. Bu nedenle hanımlarımızın açığınızı, açığını aramayacağız. İki, eşinizi sevdiğini mutlaka söyleyiniz. Eşinize onu sevdiğinizi söyleyiniz. Biliyorum hanımlar kocalarına seni seviyorum diyor. Ama kocalar hanımlarına seni seviyorum demezler. Bizim yapımız böyle hanımlar, kusura bakmayın. Bu bizim huyumuzda var. Seviyor, sevsek de seviyoruz demeyiz. Sanki söylediğimizde, evet sanki söylediğimizde, sanki söylediğimizde bir şeylerin eksileceğini zannediyoruz ama öyle değildir. Bir, bir şey daha var. Beyler lütfen bazen mutfağa girin. Mutfağa girip tabii ortalığı toz duman etmeyin. Mutfağa girin. Hanım salata hazırlıyor. Hanım domates ben yıkayayım. Salatalığı ben yıkayayım. Soğanı ben bir doğrayayım. Çorbanın suyunu ben bir karıştırayım. Sen başka yemek yap diye hanımınıza bunu söyleyin. Veya bir gün eve gittiniz. Hanım dedi ki, bey dedi ben bu gece yemek yapamadım. Hastaydım.
Ne biçim kadınsın, senden kadın olmaz, seninle bu işi götüremem demek yerine hanım canın sağ olsun, Allah sana şifa versin. Varsa cebinizde paranız, gel dışarıdan yemek yiyelim. Bir lahmacun getirtelim yeriz bugün. Veya hanım canın sağ olsun bir çay yaparız, ekmek, çay, peynir yer de, de, deyiniz. Hanımınızın yanında değeriniz artar. Günün birinde başka bir yanlışınız olursa hanım da o yanlışı görmez. Böylece aynı yastıkta yıllanırsınız. Ama bunu aramazsanız evlenirsiniz, üç ay sonra da boşanma mahkemesinin kapısını tutarsınız. Çünkü siz dört dörtlük insan arıyorsunuz, melek arıyorsunuz. Siz melek değilsiniz ki. Hiçbirimiz melek değiliz. Melek olmadığımız gibi eşimizden de dört dörtlük hiçbir problemi olmayan bir insan nazarıyla bakmamız dinen çok doğru olmaz. Bir şey daha söyleyelim. Sinirlendiğinizde sükunetinizi lütfen koruyunuz. Beyler, size söylüyorum sevgili kardeşlerim, sinirlendiğinizde hemen boşanma sözlerini söylüyorsunuz. Boşsun diyorsunuz. Bu en tehlikeli kelime. Veya ana, hanımına kızdığında hanımına, annesine küfür ediyorsun. Babasına küfür ediyorsun. Bu çok çirkin bir şey. Ne yapınız sinirlendiğinizde tavsiyem, mutlaka ayrı odalara çekilin. Yan yanda oturmayın. Yani sen diğer odaya çık veya sen diğer odaya çık. Hanımlara söylüyorum. Eşiniz sinirlendiğinde bey bir saniyede odaya, odandan çık. Veya beye söylüyorum. Karın sinirlendiğinde hanım bir saniyede diğer odaya çık. Böylece siniriniz azalır. Bir şey daha söyleyeyim. Çok sinirlenen için Peygamberimiz ne diyor? Gazaplanan kişi abdest alsın diyor. Çünkü gazap şeytandandır. Dikkat edin. Şeytan ateştendir. Ateşi su söndürür. Bir daha söylüyorum. Sinirlendiğinizde abdest alın diyor Peygamberimiz. Çünkü sinir yani gazap, öfke şeytandandır. Şeytan ateştendir. Ateşi su söndürür. İki, sinirlendiğinde Resulullah diyor, ot, ayaktaysan otur. Otur bakalım. Yani duruşunu değiştir. Böylece belki yanlıştan vazgeçersin.